Bezlerimi de yıkayayım kızlar. Biliyorsunuz ki ben çok temiz bir hatunum. <laughs> Ah. Ah. Bitmez hayatım, bitmez. Aha bakın ben de temizlik hastasıyım. Ne yapayım? Temizlik hastasıyım ben. Dararagan, car, çurt, car. Aa, çok komiksin. Titizim tabii canım. Efendim. Yes, yes, okay, you understand me, yes. Yes. İngilizce öğrettim kendime. <laughs> Anası Türkçe bilmiyor ki. Müzik aç. Açayım. Müzik açayım o zaman. Durun bir dakika, bunları kurulayım da kızlar siz de hiç... Ha Mustafa Bey, iki dakikamız kaldı Mustafa Bey. Sizi piste bekliyoruz. Bak yayın da yükseldi. Buradakiler herkes sizi bekliyor. <laughs> Çatalları yiyormuş gibi direkt çekmecenin içine atıyorum. Ne gerek var dizmeye? Kızlar, tabağıma bakın. Çok güzel değil mi? Ortaköy'de antikacıdan aldım bu tabağı. Ay neler yapıyorsunuz gerçekten. Vallahi vallahi. Vallahi vallahi. Ay belim nasıl inceldi hayatım. Yemiyorum. Siz de yemeyin. O boğazınızı tutun bakın nasıl zayıflıyorsunuz. Ay. Gerçekten. Misafirlerim gelecek de. Evden çıkmadan önce temizlik yapmayı unuttum ya. Ne yapayım kızlar? Nur, ay bu arada beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. O kadar seviyorum ki sizi. DFPC, DF, DPFC. Evet. Adına çok teşekkür ederim. Sizi çok çok seviyorum. Benim bir tanelerim. Her zaman arkamdasınız. Çok seviyorum sizi. Kızlar. Ay. Buna da şey koyacağım böyle. Ha kim mi? Ero ve Buse geliyor. Ne? Ne? Ay bak köpücük, bak köpücük. Titiz kadın hali de başka hayatım. Bunu buraya koyuyorum.
Yarın da Buse ile görüşeceğim herhalde. Buluşacağım. Bu da benim fırçam. Bunu da şuraya koyuyorum böyle arkadaşlar. Evet, süngerim benim. Bunu çöpe atayım, yeni bir sünger çıkarayım bence. Bu da süngerim. Bunu da buraya koyuyorum. Böyle. Allah. Kedi nerede? Kedi. Zara. Zara. Ha buradasın. Gerizekalı ya. Ödüm koparıyor var ya. Mustafa abi hadi saatlik sıralama açıldı. Bak 1K seni bekliyor. Burayı coştur eskiden. Coşturduğun gibi konuşamadım. Ben ne zaman doğru konuştum ki? Düzgün konuşabildim ki. Kızlar. Kedimin adı Zara. Gıda ameliyatı olacak mısın? Hayatım, gıda ameliyatına ihtiyacın var mı sence bir tane? Doğal yöntemle taş aldım. Her gün masaj yapıyorum. Gıdımda kaldı mı sence? Ya gıdım var mı benim? Dolaplarımın üzerinde sileyim çünkü ıslak elle sürekli şey yaptım. Allah. Kızlar nasıl zayıf? Ben gerçekten geçen yaz o kadar kiloluydum ki, inanılmaz kiloluydum. Ve ben bir de hayatımda ilk kez geçen sene kilo almaya başladım. Gerizekalı. Kilo ben sevdim kilolu halimi. Sonra baktım ay ne kadar kötü bir şeymiş kilo. Ondan sonra dedim ki Dilara yeme. Yemedim. Biri bir şey mi yolladı? Ay görmedim. Mustafa abi sen, Mustafa Bey izlemeye gelmediniz inşallah. Yeter artık, anons geçmeyeceğim burada. Sen de iyi havalandın. Kız ben nerede havalandım? Ay siz de var ya gerçekten. Yani havalansaydım hiç yayın açmazdım yani. Aşk olsun gerçekten. Çok kalbimi kırıyorsunuz. Vallahi çok kötüsünüz. Niye böylesiniz?
<laughs> Sürekli geliyor. Buradan bu çiçeği çıkarıyor. Geliyor. Aa. Filizlenmiş. <laughs> Aşk-ı Memnu izlemeye gel. Biz YouTube'da, tamam mı? Aşk-ı Memnu canlı yayın var. Orada yorum atıyoruz. Hem dizi izliyoruz hem yorumlaşıyoruz. Orada çok eğlenceli ekip var. Gelirim yine, uğrarım oraya. Açı çok kötü. Biliyorum hayatım. Açının kötü olduğunu. Bakın her yerini nasıl temizledim ama. Her yeri güzelce temizledim. Vallahi. Şimdi bir tütsü yakayım. Geliyorum, bekleyin. Zara? Zara yine coşuyor. Ay ne yapıyorsun? Zara gerçekten yani. Gerçekten. Ece, Ece ne attı görmedim. Hii. Ece sen ne attın Ece? Vallahi görmedim. Aşkım tütsü yakacağım bir tanem. Kızlar para getiren tütsü aldım. Adını bilmiyorum ama onu nasıl yakacağım bilmiyorum. Dur biraz yansın bu. Tütsümüzü de yakalım. Burayı da silelim. Böyle oh, altımızı siliyorum şöyle. Allah Allah. Niye böyle oldu ha? 4 ayda zayıfladım ya. Ah. Tamam. Şu an gerçekten. Ay. Kızlar. Temizledim şöyle. Ondan sonracığıma. Biliyorsunuz titiz bir insanım. Temizliği severim. Beraber çöpe dökelim bunu da. Zara. Ece ne yaptın Ece? Görmedim Ece ya. Çöp dökmeye giderken topuklu giymem, terliğim yok ya, ne yapayım? Zayıfladım. Aşkım vallahi yemedim geceleri.
Salata yapacağız zaten şimdi. Salonumu da temizledim, göstereyim size. Salonumu da temizledim kızlar. Salonum güzel olmuş mu? Beğendiniz mi? Şöyle. Her yer gıcır gıcır. Peki şuna bakın. Çok güzel bir sayfa yolladı bana bunu. Bak, bu da burada ne yapıyor? Ayna olmamış mı ya? Bilmiyorum ki. Orayı hiç kullanmıyorum. Bak bak. Ver onu bana. Kızlar ya bana şey atsanıza yatak şeyi. Koltuk örtüsü pardon. Ben bunları aldım da böyle seriyorum. Kirlenmesin diye. Burası da benim mutfağım. Hı. Evim temiz değil mi? Beğendiniz mi evimi? Şimdi ben neler aldım onları göstereyim size var burada. Hı. Bunu aldım, tamam mı? Niye coşturmuyorsunuz ha? Şunu aldım. Salata yapacağım. Bir de ne aldım? Indomie aldım. Indomie ailesine çok teşekkür ediyorum. Yarın çekiminizi yapacağım. Unuttum vallahi unuttum. Bu da süt mısır kızlar. Bir böyle değişik bir cips gördüm. Bunu aldım. Bunu aldım. Bir de böyle şu şeyler var. Tamam. Sağ ol baby. Dilan teşekkür ederim aşkım. Bu neymiş? Ay bu ne? Bunları nereye koyacağım biliyor musunuz? Bunun içine koyacağım bunları böyle. Bunu da anamın evinden aldım. Bunları orta sehpanın üzerine bırakıp geliyorum bir tane. Acaba kediye versem ne hisseder ya? Yazık ama değil mi? Vermeyeyim kediye. Kokoş ya. Kız ne yapayım kız? Siz de var ya yani. Hiç bu hayatın tadını çıkarmasını bilmiyorsunuz. Kızlar. Ton balıklı salata yapacağız. Güzel olmuş kız. Ben ne kadar güzel olmuşum. Saçımı beğendiniz mi? İşte kendi evim hayatım ama benim satın aldım ev değil, kira tabii ki hayatım.
<laughs> Çok dağınık, şimdi açarsam oradan göreceksiniz.